Kahramanmaraş depreminde Adıyaman'da enkaz altında kalarak hayatını kaybeden ilkokul öğretmeni Dilek Toprak Çelebi ve kızı İkra Çelebi Samsun'da gözyaşları içinde toprağa verildi. Adıyamanlı olan Dilek Toprak Çelebi, kendisi gibi öğretmen olan Bafralı eşi Ümit Çelebi ve kızı İkra ile okulların tatil olması nedeniyle Adıyaman'a gitti. Dilek öğretmen ailesinin yanında kalmak için bir hafta rapor alarak tatilini uzatırken eşi Ümit Çelebi ise Bafra'ya döndü. 6 Şubat Pazartesi günü saat 04.17'de merkez üssü Kahramanmaraş Pazarcık olan depremde Dilek Toprak Çelebi ve kızı enkaz altında kaldı. Arama kurtarma çalışmalarında cansız bedenlerine ulaşılan anne kızın cenazeleri eşinin memleketi Bafra'ya getirildi. Evinin önünde alınan helalliğin ardından anne kızın cenazeleri İshaklı Mahallesi'nde bulunan Yıldırım Beyazıt Camii'ne götürüldü. Burada Ümit Çelebi eşinin ve kızının taputunun başından hiç ayrılmadı. Ümit Çelebi ve yakınları gözyaşlarına boğuldu.
Hocamızın veya olsun akrabalarına, eşine, dostlarına, arkadaşlarına sabır cemiller ihsan eylesin. Nasıl birisiniz? Mümine olarak yaşadığına şahit misiniz? Şahitiz. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Aşağıya mı?